Güzel yüzüm, sen bir hayli güzelsin sen. Şaşırdım güzelliğine.
Evet maşallah.
Tabii çok güzel delikanlısın. Bir kere yüzün çok temiz. Çok ışıklı bir yüzün var. Nur gibisin maşallah. Allah seni cennetiyle şereflendirsin. İnşallah cennet kardeşi oluruz. Benim yakışıklığımı bir daha dinleyeyim.
Sevgi göze nasıl yerleşir?
<clears throat> Güzel yüzüm, gözü, sevginin belli olması bilim tarafından hiç açıklanmamış. Yani metafizik bu. Hiç gördünüz mü bilim eser ya neden bu gör?
Yok.
Ya akıl almaz bir görüntü alıyor göz. Alenen ve açıkça her şey anlaşılıyor gözden. Ama bilim bunu açıklamıyor. Mekanik yönüne bakıyorlar. En ince nüans farkına kadar belli oluyor gözde. Bu da doğrudan Allah'ın yaratmasıyla olur. Kendi kendine emekli olmaz. Emeği yaratan da Allah'tır. Ama e, gözde böyle bir ifadenin olmuş. Mesela bakıyorsun ne oldu? Kişiliği hemen anlaşılıyor. Niyeti ne, kafası ne, mantığı ne, ne düşünüyor? Çok büyük kolaylık. E, Allah'ın müminlere lütfu. Hasta insanlar biz gözünden anlıyoruz. Problemli insanları gözünden anlıyoruz. Yarı problemli olanları, orta derecede problemli olanları hepsini anlıyoruz. İyi insanları da gözünden anlıyoruz.